Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Sizlere kavunun bolca olduğu bir yerden güzel bir tarif vereceğim. Kavunlu muhallebi tarifim var. Bunun için bir adet yumurtayı uygun bir tencereye aldım ve şöyle bir çırptım. Sonrasında bir parmak eksik olacak şekilde bir klasik su bardağı toz şekerini ilave edip güzelce çırptım. Bir pakette vanilyayı ekleyip tekrar çırpıyorum. Ve bir parça rendenin küçük tarafıyla limon, limon rendeledim. Çeyrek limonda suyunu sıktım. Tekrar karıştırıyorum. Köpük köpük oldu. Kesinlikle yumurta kokusu asla olmaz. Limon ve vanilya da var zaten. Onlar daha baskın olacak. Şimdi bir litre sütümü ekleyerek çırpıyorum. Bardak ölçüsüyle vereceğim. Kaşık ölçüsüyle verirsem kaşık dolu veya azlık oranına göre uymayabilir. Muhallebiniz katı veya sıvı olabilir. Şöyle yaptım. üç yemek kaşığı nişastayı bardağa aldım. Üzerine de iki yemek kaşığı un ilave ettim. Toplamında bir bardak dolacak kadar oldular. Şimdi bu karışımı tencereme aktardım ve çırpıyorum. Ocağa aldım. Karıştırarak kıvam almasını bekliyorum. İstediğim kıvama geldi. Arada bir şöyle karıştırarak kabuklanmamasını sağladım. Herhangi bir tabaka oluşmasını istemeyiz. Kavunumu parçalara böleceğim şimdi. İki farklı parçaya böleceğim. Kuplara yerleştireceğim kavun parçaları biraz büyük olacak. Bu şekilde çok küçük değil, çok büyük de değil. Bu boyda dilimlere ayırdım. Ve en üzeri için süslemek için kullanacaklarımı da daha küçük olacak şekilde küçük küçük parçalara böldüm. Ve buzdolabına koydum. Hafifçe sertleşmesini bekledim. Çok donmayacak, hafifçe sertleşecek şekilde buzdolabında bekletiniz. İşte bu boyda olması yeterli. Kuplarımın tabanına kavun parçalarını yerleştirdim. Üzerine muhallebimden biraz döküyorum.
Tekrar kavun parçaları ekliyorum ve tekrar muhallebiyle örtüyorum. İki kat kavun, iki kat muhallebi olacak şekilde kuplarımın hepsini doldurdum. Ve üzerlerine sadece renk katması için kakao serpiştirdim. Limon ve kavunun aroması birbirine çok yakışır ve çok lezzetli olur. Kesinlikle kakaoyu sadece gösteriş amaçlı ve süs amaçlı koydum, kullandım. Şimdi buzdolabından çıkarttığım hafifçe sertleşen küçük kavun parçalarıyla kuplarıma son dokunuşu verdim ve servise hazır. Kavunun bolca olduğu, kavun tarlaları, tarlalarının olduğu bir memleketteyim. İnanın bu tarife garanti veriyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem de bu yaz aylarında serin serin, ferah ferah gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.